Benim yaşım 43. 1997 girişim var. EYT hak kazandım. Ama doğru diyorsunuz. Bu iş kademeli olmalı lazımdı. Ben 43 yaşında bir sene, yani 1000 günüm var. Askerliğe yatırırsam 500 günüm kalacak. Emekli olacağım. 43 yaşında benim için emeklilik.
İcabında şunu diyor. Bir o, bir o. Hadi 43 yaptın diyelim.
Bunu kademeli yapsaydı.
99 ve öncesi 43.
Evet.
2000 45, 2001 47, 49 bu şekilde gitseydi.
Kademeli gitseydi.
<clears throat> Aradaki o EYT'ye takılanları, yaşa takılanları eritseydi arada iyi bir şeydi. Şimdi ne olacak?
Şimdi maaş ödeyemeye sıkıştı kendi. Şimdi eski maaş ödeyenleri sıkıştırdı.
Emekli maaşlarının düşük kalması da bundan dolayı.
Evet bakanım.
Sisteme 3 milyon yeni emekli dahil oldu.
Hala da olacak.
Yenileri de gelecek. Emeklilik fonunu birikimi artıramadığın için ne oluyor? İşte 15 milyon emekliye dağıtman gereken parayı 18 milyon emekliye dağıtıyorsun.
Bütçe açığı kalıyor. Aynen başkanım.
Para aynı yine.
Para miktarı aynı.
Evet.
Artırman gerektiğinde ÖTV koyman gerekiyor, mazota zam koyman gerekiyor. Bu cebinden girerken yan cebinden gene dışarı çıkıyor. Niye? Dünyada en az çalışanla en çok emekliyi finanse etmeye çalışan bir sistem haline geldi bizimki.
Türkiye.
Türkiye. Yani sürdürülmesi mümkün değil. Şu an tabii biz de asgari ücret düzeyinde emekli maaşı istiyoruz. Emekli maaşlarının asgari ücret düzeyine çıkması lazım. Net. Yani bir aylık emekli maaşının şu an 10 bin lira.
2018
Asgari ücret zaten ne demektir? 4 kişilik bir ailenin asgari yaşam standardını karşılaması gereken rakam demektir. Şu an 17 bin lira. En düşük emekli maaşı 10 bin lira. En düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyine çıkarılması lazım. Evet, ekonomik imkanlar sıkıntılı olabilir. Fakat insanlar da geçim sıkıntısı çekiyor. Bu fonu, bu kaynağı bir şekilde üretmek lazım. Bu bir. İkincisi, sistemin çok büyük bir adaletsizliği, EYT'nin kademeli yapılmamış olması. 9-9-1999'dan önce emekli olanlar 43 yaşında emekliliğe hak kazandı. Sigorta girişi olanlar 9-9-1999 tarihinden önce sigorta girişi olanlar 43 yaşında emekliliğe hak kazandı. 9-9-1999'dan sonra sigorta girişi olanların emeklilik yaşı 60. Bir güne 17 yıl. Bir güne 17 yıl. Dün sigorta girişi olan emekliliğe hak kazandı, prim ödemekten kurtuldu, emekli maaşını almaya başladı. Bir günle bunu kaçıranlar prim ödemeye devam edecek, 17 yıl daha emekli olamayacak, emekli maaşı alamayacak. Aynı şantiyede bile çalışma barışını bozacak bir durum. Nedir o? İki arkadaş, iki kardeş bile olabilir.
Evet.
Sigorta girişini babası ya da patronu bir gün önce yaptı, bir gün sonra yaptı. Biri emekli, diğeri 17 sene daha emeklilik bekleyecek. Adalet yok.
Çalışma barışını bozan bir durum. Yapılırken düşünülemedi. Düşünülseydi yapılırdı. Aklın gereği buydu. Bu kademeli geçişi mutlaka hükümetin yapması lazım. Birer gün farkla sigorta girişi yapılan, aynı yaştaki, aynı işi yapan, aynı babanın evladı bile olsa, aynı şantiyede çalışan iki insanın biri emekliliğe hak kazandı, diğeri emekli olabilmek için 17 yıl daha beklemek zorunda. Bu adaletsizlik. Bu adaletsizliğin ortadan kalkması lazım. Ve hükümet sonuçta Türkiye Cumhuriyeti hükümetidir, hepimizin hükümetidir. Diyoruz ki hükümetimize seçim öncesi bu adaletsizliği ortadan kaldırmak lazım. İnsanların morali bozuk, İnsanların canı sıkkın. Adaletsizlik can yakıyor. Konunun bir ayağı daha var. Staj ve çıraklık mağdurları. O da nedir? Aslında 9-9-1999'dan önce çalışmaya başlamış. Ama ne yapmaya başlamış? Staj yapmaya başlamış. Çıraklık yapmaya başlamış. Devlet mesleki eğitimi teşvik etmiş.
18 yaşından fazla.
Stajya özendirmiş. Çıraklığa özendirmiş. Stajına başlamış. Çıraklığa başlamış. Fakat staj ve çıraklıkta geçen süre
Sayılmıyormuş.
primden, sigorta girişinden sayılmadığı için emekliliğe hak kazanmamış kabul ediliyor.
Evet.
Ve yine aynı yaştaki iki insan, biri direkt sigorta girişi yaptırmış, öbürü çıraklık kursuna gitmiş, staja gitmiş, devletin verdiği güvenceye güvenmiş, emeklilik hakkından mahrum kalmış.
Ayrılır.
Ama bakanım.
17 yıl, 17 yıl, bu 17 yıl bir güne 17 yıl kabul edilebilir bir durum değil. Dengesiz bir durum, adaletsiz bir durum. Bunun mutlaka düzeltilmesi lazım. Ve düzeltilmesi için de hükümet sonuçta Türkiye Cumhuriyeti hükümetidir, hepimizin hükümetidir. Çalışanlar adına, işçiler adına hükümetten bunu talep ediyoruz, istiyoruz, bekliyoruz. Sizin aranızda da var. Şu an burada olmasa bile çalışanlar arasında ya arkadaşım var, ya kardeşim var, ya yeğenim var, ya kuzenim var ama var, mutlaka var.
Var. Benim arkadaşım var bir tane. 13 yıl bekliyor. Bir günle bile var.
Bu şantiyede değilse şu şantiyede var.
Bir günle var sende.
Bu dengesizliğin giderilmesi lazım. Devlet demek adalet demektir. Adalet mülkün temelidir. Devlet burada adaleti tesis etmek mecburiyetindedir. İnşallah buna yönelik çağrılarımızı da yapıyoruz. Biz de bununla ilgili kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdik. Takibini de yapıyoruz. Evet, para gerektiriyor, ekonomiye yük getiriyor. Farkındayız. Belki yeni vergileri beraberinde getirecek. Bunun da farkındayız. Ama toplumdaki adaletsizlik duygusunun ortadan kaldırılması ne kadar önemli bunu da biliyoruz, bunun da farkındayız.
Belli bir süre SSK'm vardı önceden. Şu anda kendi iş yerimi açtığım için yaklaşık 4 yıldır Bağkurluyum ben.
Aha.
Şu anda ben EYT'den bir sene sonra emekli olacağım ama Bağkurlu olduğu için son sene 3,5 sene sonra şey yapacağım.
Orada da bunun dengelenmesi, birbirine sayılması için, iş geçişkenliklerinde birbirine sayılması için bir düzenleme ihtiyacı var. Onu da seslendiriyoruz. Şu an ne yapıyoruz? Bu çocukların önüne topluma bir umut verelim. Yani esnaf ziyaretlerine çıkıyorum, toplumda bir umutsuzluk var. AK Parti 20 yılı geçtiği için AK Parti'ye dair de bir umutsuzluk var. CHP'den zaten hepten umutsuzluk var.
Bakalım şimdi.
İttifaklar olunca 2-3 parti bir yerde, 2-3 parti bir yerde ittifak halinde millet reddediyor. Alternatife ihtiyaç var.